Çocuklarda diş çürüklerini önlemek için ilk önce tabii ki bu görev anneye düşüyor esas. Yani velilere ve özellikle anneye düşüyor. Lütfen çocuklarımızı bir şekilde bu diş fırçalamasına alıştıralım. Özellikle biliyorsunuz yatmadan önce tabii emzik emiyor bebekler de olsun, biraz daha büyükler de olsun. Akşam yatmadan önce mutlaka, çünkü tabii ki biliyorsunuz süt dişleri daha çabuk çürüyebiliyor. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yine hijyen, yine fırçalama. Çocuklarda da bu çok önemli ve mutlaka pedodontistlere, diş hekimi, çocuk diş hekimlerine mutlaka 6 ayda bir kontrol ettirmemiz gerekiyor çocukların dişlerini. Çünkü bazen biliyorsunuz erken çürüme oluyor süt dişinde. Biz de bazen şey diyoruz, tamam ne olacak ki süt dişi zaten değişiyor zaten, ama öyle değil biliyorsunuz. Bir dişi kaybettiğimiz zaman, o süt dişini kaybettiğimiz zaman alttaki gelen daimi dişimize bu kez yer olmuyor. Ne oluyor? Yer tutucular, ondan sonra ileride ortodontik sorunlar yaşanıyor. Dolayısıyla lütfen çocuklarımızı da daha erken yaşta önce diş hekimine bir tanıştıralım. Pedodontistlerimizle, çocuk diş hekimlerimizle tanıştıralım. En azından çocuklar korkusunu yensin ve hayat boyunca şey yapmasınlar, problem yaşamasınlar.